Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz. Bugün beraber birazcık Scratch'e bakacağız. Nedir? Neden zamanında insanlar tutmuş da gidip hadi böyle bir program yazalım, böyle bir yazılım, bir web site ortaya koyalım demişler. Niye bunu öğrenmek önemli? Niye biz bunu hala öğreniyoruz gibi gibi bazı soruları yanıtlayacağımız ve bunun ardından tabii ki de birazcık da kullanıma giriş yapacağımız bir ders olacak. Öncelikle nedir'den başlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere programlama dilleri var. Bizlerin bilgisayarlarla iletişime geçebilmek için onları bizim talep ettiğimiz istekleri gerçekleştirebilecekleri şekilde geliştirip eğitebildiğimiz bir yol, bir metot. Tabii ki de tek bir metot mu? Yani bilgisayar dili diye tek bir dil mi var? Hayır. Biz farklı programlama dilleri üretmişiz. Şunu biraz eksik yazdım. Burada bakalım. Evet. Bir sürü var. Java var, Python var, JavaScript var, C# bir sürü var. Peki niye farklı farklı? Şimdi bunun da tabii sebebi var. Bunun için ne diyebiliriz? Kimisinin yazılması, yani insanlar tarafından kodlanması bir nebze daha kolay. Kimisinin daha uzun. Kimisinin bilgisayar tarafından okuması, yani kodu çalıştırmak biraz daha uzun. Bu da önemli tabii ki. Çünkü kimi işler daha hızlı bir sirkülasyon gerektiriyor. Hızlı hızlı kodların okunması gerekiyor. Bunlar için farklı farklı programlama dilleri kullanılıyor. Bir çeşit dediğim gibi iletişim aracı da diyebiliriz. Aynı normal diller gibi. Peki Scratch'in konuyla ilişkisini, Scratch'e olayı nasıl bağlayacağız? Hemen şuraya Scratch yazalım. Bir tane tanım verecek bize. Doğru bir tanım. Şuraya hemen girelim. Şimdi diyor ki Scratch bir yüksek seviye blok tabanlı görsel programlama dilidir. Şimdi bu tanım doğru. Scratch dediği gibi, Wikipedia'da yazdığı gibi görsel tabanlı bir çeşit programlama dili, blok tabanlı aynı zamanda. Yani aslında siz teknik olarak burada yazan her şeyi tek tek kodlamıyorsunuz. Bunlar şu an karışık geliyordur. Hepsini anlatacağım. Merak etmeyin, şu an birazcık ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar tabii ki de bu tarz yöntemler daha çok çocuklar için, daha çok küçük yaştakiler için, olaylara yeni başlayanlar için. Fakat bunu bir tek çocuklar için gibi düşünmeyin tabii ki. Programlamaya yeni başlayan her yaşta insana öneriliyor. Her yaşta insanın diğer bu biraz önce gösterdiğim dillerden önce Scratch'ten yolunun geçmesi öneriliyor. Peki neden? Nedeni şu, aslında Scratch evet birazcık daha farklıdır diğerlerine göre, daha görseldir ya da yapabilecekleriniz daha kısıtlıdır ki parantez açıyorum, Scratch'le de çok çok kompleks, çok eğlenceli oyunlar, projeler yapabilirsiniz, o ayrı. Bir yazılım dili fakat Burada aslında amacımız, yani bunun size katacağı şey daha çok nedir? Belli başlı işte klasik problemler, bir programcının karşılaştığı klasik problemleri yaşarsınız. Onları ileriki hayatınızda yapmazsınız ya da aslında dediğim gibi problemle karşılaşma ve onu çözme. Birkaç metot bile öğrensiniz. Scratch öğrendiğiniz sürede kârdır size. Genel olarak bu, amacı bu. Finansmanı nasıl yapılıyor? Yani nasıl çalışıyor? Kim yaptı? Niye yaptı? Nasıl para kazanıyor? Arkadaşlar bir üniversite var. Hemen onu da gösterelim. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü Amerika'da bir üniversite. Çok prestijli bir okuldur. Bu okuldan çıkıyor. Scratch kar amacı gütmüyor. Nasıl para kazanıyor? Bağışlarla işte. Büyük ihtimalle okulun fonlamasıyla falan filan yürüyordur dedik ve artık yavaştan bir yazılım. Scratch nedir? Bilerek Google'da gösteriyorum. Bunun farklı sebepleri var. Hani bilin nasıl gireceksiniz, nasıl bakacaksınız, nasıl araştıracaksınız. Birazcık daha esnek kalabilmek adına, herkesin de evinden yapabileceği bir ortam oluşturmak adına Google'da takılıyorum ders boyunca. Girelim ilk siteye. Yani ilk site dediğim tabii ki de burada URL adresi var. Şimdi bir arayüz çıktı karşımıza. Arayüzler genel olarak zaten çoğu web sitenin arayüzü birbirine benziyor. Bu değişmiş. Ben benim kullandığım zamanlarda biraz daha farklı. Sürekli yeniliyorlar. Günümüz ihtiyaçlarına daha uygun hale getirmeye çalışıyorlar haklı olarak. Şimdi bu buton, şu Scratch butonu zoom yapayım. Ana menüye gönderir. Oluştur butonuna bastığım an benim herhangi bir hesap açmamı beklemeden direkt beni bir proje yapma yerine yönlendirir. Explore kısmında farklı farklı projeleri göstereceğini tahmin ediyorum. Evet, burada birçok oyun var. Farklı dillerde de olabilir tabii ki. Dediğim gibi Scratch ile dahi çok çok kompleks, çok çok eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz. Yani internete ben şimdi yazmayacağım ama eğlenceli Scratch oyunları, popüler Scratch oyunları, en çok oynanan Scratch oyunları gibi gibi şeyler yazdığınızda sizi direkt herhangi bir oyun indirmeniz gerek kalmadan, oyun indirmenize gerek kalmadan Scratch web sitesi altında onları oynamanıza izin verecektir. Fikirler demiş. Burada büyük ihtimalle size bazı ufak eğitimler, bazı yönlendirmeler, bazı fikirler dediği gibi verecektir. Bu Scratch hakkında genel bir bilgi verecektir. Evet, burada benim yaptığım tanımın daha geniş, daha büyük ihtimalle kesin hali vardır. Fakat gerek yok şu an. Bu bölüm Scratch'e üye olun ve üye olduysanız giriş yapın. Şimdi ben giriş yapmayacağım. Fakat isterseniz buradan rahatça giriş yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra buradan zaten hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi biz ne yapalım? O zaman artık yavaştan bir başlayalım. Bir şey oluşturalım dediğim gibi.
Bekliyoruz biraz, kusura bakmayın. Evet, açıldı. Bu arayüz sizin zamanınızın çok büyük kısmını Scratch'te geçirdiğiniz zamanınızın harcayacağınız bölümdür. Daha çok buradasınız çünkü burada bir şeyler yapıyorsunuz. Şimdi burayı iyi tanımak önemli. Neyin ne olduğunu bilmek önemli. Bu buton aynı buton. Bastığım takdirde beni doğrudan ana sayfaya gönderecektir. Şimdi ayarlar var. Çok uzun bir liste açılmıyor. Dil var. Şimdi dilde Türkçe de var. Evet. Ufak bir sorun oldu. Tahmin edebiliyorum niye olduğunu. Tekrar yenileyelim. Evet. Tamam. Dillerde evet Türkçe var. Ama Türkçe tercih etmeyeceğim. Niye? Evet, tamam, bizim ana dilimiz İngilizce değil ve herkesin çok çok iyi İngilizce bilmesine gerek yok. En azından bu videoyu izleyenler ya da herhangi bir her öğrenciden bahsediyorum. Neden gerek yok? Yani aslında şunu çok duymuşsunuzdur. Evet, aslında var. Yani yazılımla uğraşacaksanız, programlamayla uğraşacaksanız bilmeniz gerekiyor. Fakat sonuçta bu videoyu kullanacak herkesten ben çok iyi İngilizce bekleyemem. Dolayısıyla ne yapacağız? Evet, bunu Türkçe yapmayacağım. Çünkü buradaki ifadeleri öğrenmeniz önemli ve buradaki ifadeler çok uzun şeyler değil. Gördüğünüz gibi bir kelime, üç kelime. Neyse yani öğrenebilirsiniz. Bilmiyorsunuz, öğrenin. Birazcık vakit harcamaktan, birazcık çalışmaktan zarar gelmez. Zaten ben kullanırken elimden geldiğince kullandıkça bunları Türkçe'ye çevirerek söylemeye çalışacağım. Dil dedik. Renk modu, yüksek kontrast diye bir ayar varmış. Bilmiyorum, benim zamanımda yoktu. Yani birazcık değiştiriyor. Belki bir sebebi vardır, bilmiyorum. Görme bozuklukları ile ilgili olabilir, olmayabilir. Sadece keyfi olabilir. Bir bilgim yok. Biyoloji ya da konularda yanlış bir şey söylemeyeceğim. Şimdi dosya demiş, file demiş. Yeni dediğimizde yeni bir dosya oluşturacaktır diye düşünüyorum. Ya da bilgisayarınızdan indirin veyahut da bilgisayarınıza kaydedin. Yani şu an kullandığınız cihaza yükleyin dosyayı diye bir özellik olduğunu düşünüyorum. Düzenle, edit kısmı var. Turbo mod büyük ihtimalle birazcık daha hızlı çalıştıracaktır kodu diye düşünüyorum. Yalnız emin değilim bu konuda. Bu da yoktu bu arada. Bu da yeni gelmiş. Tutorials'ta evet, dediği gibi size birazcık aslında eğitimler, Scratch'in kendi eğitimleri olduğunu düşündüğüm bir menü burası. Birazcık ilham verecektir, eğitim verecektir size. İsterseniz tabii ki de bunlara da bakabilirsiniz bizim vereceğimiz eğitimin yanı sıra.
Evet, burada yine aynı butonlar. Ben hala giriş yapmadığım için bana hala o butonları sunuyor. Tabii ki de alt taraf daha önemli. Şimdi sol taraf 3 parça. Aslında bu ekranı kaça bölebiliriz? 3'e bölebiliriz, değil mi? Hangi 3'e? Şu dikdörtgen, yani şu koddan başlayıp şu bayrağın sol kısmındaki duruma gelene kadar olan kısmı bir parça diyebiliriz. Bu sağ alt tarafa bir parça diyebiliriz. Sağ üst tarafa bir parça diyebiliriz. Sol taraf önemli. Belki de ona kalırsa en önemli taraf. Şimdi kod diyor. Burada asıl işi yapıyoruz. Yani bilgisayarları nasıl düşünebiliriz? Bilgisayarları nasıl düşünebiliriz? Yani ben şimdi bir şey çizmeye çalışacağım. Bu bilgisayar olsun. Şimdi biz bilgisayara bir girdi veririz genelde. Yani buna input denir İngilizce. Türkçe'de de tam bilmiyorum. Girdi ya da girdi giriş verisi gibi bir şeyler olabilir. Yani çok emin değilim. Bilgisayar bunu alır, bir şeyler yapar. Bu önemli. Burada bu aldığı veriyle bir şeyler yapar ve farklı bir şey ortaya koyar. Aslında bilmiyorum lisede olup da bu videoyu izleyen var mıdır ama şeylere benzer, fonksiyonlara benzer. Neyse, karıştırmayalım. Ve bir çıktı verir. Output İngilizcesi bir çıktı verir. Genel olarak böyle çalışır. Şimdi aslında ekran fotoğrafı aldığımda iyi olmuş. Ben bunları toplayıp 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 bir talepte bulunuyorum bilgisayara. Bilgisayar da bu taleplerimi benim bu ekranda gösteriyor. Bu bizim aslında çıktı ekranımız diyebiliriz Scratch için. Yani ben burada bir şeyler diyeceğim. Bunu yap, bunu yap, bunu yap diyeceğim. O da tamam deyip yapıyorum deyip bu kedi ya da farklı figürler üzerinde gösterecek. O kısmı zaten geleceğim. Evet, bloklar kendi içinde ayrılmış. Blokların türleri var. Yani işte hareket, görünüş, ses, işte etkinlikler, olaylar, neyse kontrol, algılama gibi gibi burada gidiyor operatörler, değişkenler falan filan var. Hepsi blok fakat kendi içinde benzerliklerine göre, amaçlarına göre ayrılmışlar. Bunları kullandıkça daha iyi anlayacağız. Kostümler şu. Şimdi o zaman bir sağ tarafa geçmem lazım. Burada sprite dediği bir şey var. Umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur. Karakter, figür işte ne diyorsunuz? Win. Bir kedimiz var. Fakat bu kedi bu kedi olmak zorunda mı? Hayır. Bakın burada neye bastım? Artı butonuna bastım. Bir sembol artı artı var. Bastığımda, tekrar bastığımda benim bir aslında figür kütüphanesine götürüyor. Birçok karakter var burada. Biz bambaşka bir karakter alabiliriz. Bir tane fil alabiliriz.
Peki kostüm olayı nedir? Bu figürlerin kendi içinde farklı halleri var. Yani Scratch böyle yapmış. Demiş ki bak kostüm 1, kostüm 2 demiş bu kedi için. Birazcık koşuyor gibi, hareket ediyor gibi aslında demiş. Şimdi ben bunu hızlı hızlı dersem ki bir böyle ol, bir böyle ol, aslında bir görüntü yaratıyor gibi biraz. Bir hareket izlenimi veriyor gibi. Filin de kendi içinde var sanırım. Ha bu arada bütün figürlerin olmayabilir. Hepsinin olmak zorunda değil. Böyle bir garanti veriyor mu Scratch bilmiyorum. Fakat bu seçtiğimiz iki figürde olduğunu biliyorum. Böyle ufak hareketler var. Bu kendi aralarında değiştiriyor. Değiştirebiliyoruz. Ses kısmı var. Bir bakacağım çalışıyor mu? Evet, umarım geliyordur size de. Bir pop sesi geliyor. Burada da adında ve yazdığı gibi. Bu sesleri tabii ki de koda entegre edebiliyoruz. Şimdi buraya geldik. Burası çok önemli. Silelim bir tanesini, kafa karışmasın. Fili sildim. Şimdi koordinat düzlemi diye bir kavram var. Kaçıncı sınıfta öğreniliyordu matematikte bilmiyorum. Fakat ben yine de belki de küçük yaştaki arkadaşlarımız izliyor olabilir diyerekten birazcık değinmek durumundayım. Şimdi biz insanlar olarak herhangi bir nesnenin konumunu belirlemek için bir başka noktaya ihtiyaç duymuşuz. Ne demek bu? Şimdi ben size diyorum ya işte kedi ekranın sağ tarafında. Ya da direkt kedi sağ tarafta dediğimde de siz anlıyorsunuz. Fakat aslında anlamamızı sağlayan bir iPad ekranı var, bir ekran söz konusu. Kafanızda hemen ekranı böyle ikiye bölüyorsunuz. Sağ taraf, bu taraf, ha kedi bu taraflarda diyorsunuz. Ama bir referans noktamız oldu. Bu ne oldu? Bu ekran oldu. Bu ekran olmasaydı, sonsuz uzayda olsaydık, böyle tamamen her yerin bomboş olduğu bir yerde olsaydık, ben sana kedi sağ tarafta dediğimde bana sağ taraf ne demek, ne alaka şimdi? Kedi nasıl sağ tarafta olabilir gibi gibi sorular yönelteceksiniz haklı olarak. Bunun için de bu işleri daha net, yani şimdi sağ diyorum da şimdi kedi ne bileyim burada olsaydı da sağ olacaktı, pardon çizemedim. Bu da sağ, bu da sağ o zaman, bu da sağ. Fakat daha profesyonel işlerde daha netlik istiyoruz. Yani ne bileyim uzaya roket gönderirken işte dünyanın üst taraflarında diyemezsin. Düşer, düşer, roket düşer yani. Dolayısıyla kesinlik istediğimiz için en azından iki boyut için, yani iki boyut nedir? Bir x ekseni, sağ ve sol tarafa giden diyebileceğim, hani birazcık gündelik konuşmaya çalışıyorum. X ekseni vardır. Bir de yukarı ve aşağı diyebileceğimiz nedir? Y ekseni vardır.
Peki bunun matematiği, bunun sayısal kısmı nerede? Bu şöyle başlıyor. Dedim ya bir referans noktası lazım. Hani neye göre? Neye göre arkadaşlar bu eksenler tamamen bu başlangıç noktası ya da orijin diyebileceğimiz noktaya göredir. Ve bu noktanın bir matematiksel değeri vardır. Şimdi koordinat düzleminde bir noktadan bahsederken noktanın neyse olsun bir ifade veririz. Bu bölüm x düzlemindeki değeri, araya bu gelebilir, bu gelebilir, şöyle bilmiyorum bir şeyler geliyor. Buraya da y düzlemindeki değerini yazarız. O zaman orijin noktasına baktığımızda şey söyleyeyim. Orijin noktası 0, 0'dır. Ve sağ tarafa gidildikçe x ekseni pozitif yönde artar. Yani 1'dir, 2'dir, 3'tür. Sola gittiğimizde eksi 1'dir, eksi 2'dir, eksi 3'tür gider. Y de bu sefer üst taraf pozitiftir. Böyle gider, alt tarafta böyle gider. Bu durum orijinin 0, 0, 0'ı 0 noktasında olmasına sebep verir. Peki ben şurada bir nokta işaretlersem o zaman bunun bu gösterimi ne olur? X dedik. Baktık bu nokta x ekseninde nerede? Hiç hareket etmemiş. 0'da. 0 dedik. Y'de 3 yukarı gitmiş. 3 adım pozitif. Üst tarafta 0, 3. Bu şekilde yapıyoruz. Buraya bir kedi koyduğumda da birazcık kaba verdim. Tabii ki de koordinat düzleminde noktalar söz konusudur. X 2'de Y 3'te, yani 2, 3 gibi artık. Ne diyorsunuz? Bir şekil elde edersiniz. Bu böyle bir eksendir. Yani bu tarafta iki değer pozitif, bu tarafta x negatif, y pozitif, bu tarafta hem x hem y negatif, burada x pozitif, y negatif değerler alır. Bunu da kendiniz çıkarabilirsiniz. Ezberlemenize gerek yok yani böyle bir şey. Evet, aynısı burada da var. Fakat görünmez. Çizgiler görünmüyor. Işınlar ya da doğrular görünmüyor burada. Fakat aslında var. Nereden anlıyoruz? Bakın şurada iki değer var. X ve Y değeri hatta aslında göstermiş. Burada bizim göremediğimiz bir orijin noktası var. Yani burada görünmezse ben buraya kendim elle manuel bir şekilde 0, 0 dediğimde kedi oraya gidiyor. Kedinin merkezi artık neresiyse onu ben bilmiyorum. Oraya götürüyor. X 20, Y 20 dersem biraz sağ biraz yukarı gitmesini beklerim değil mi? Enter diyorum. Gitti. Çok görünmedi. Çünkü az bir değişiklik yaptık. Şöyle yapalım. 100'e 100 diyelim. Birazcık daha işler net olsun. Evet. Hemen hemen beklediğimiz bir sonucu aldık. Bu bölümde böyle. Karakterin adı. Görünsün, görünmesin falan filan. Boyutu var. Size 200 dersen büyüyecektir. Değil mi? 200 dedim, büyüdü. Yön, bakış yönü diyebiliriz. Yani burada 90 derecede bunu böyle oynatabilirsiniz. Direkt sayı da verebilirsiniz tabii ki. Değil mi? 90 dedim.
Tekrar eskisi gibi oldu falan filan. Evet, ana menüyü genel olarak anladığımızı düşünüyorum. Anlamadığınız bir nokta olursa denemekten, kurcalamaktan çekinmeyin, araştırmaktan çekinmeyin. Bu şekilde öğrenilir. Yani bir videodan bir programlama dili öğrenmek mümkün değil. Yani bu biraz sahada öğreneceğiniz bir şey. Şurada kurcalaya kurcalaya, deneye deneye, hata yapa yapa öğreneceğiniz bir şey. Bütün programlama dilleri bence böyle, şahsi görüşüm bu. Evet, şunun boyutunu normal yapıp birazcık artık çalışmaya başlayalım. Evet, şimdi Scratch'le projeler yapabiliyoruz dedik. Bir olay yapalım, bir şeyler yapalım. Ne diyelim? Şimdi kedi olsun ya da kediyi değiştirelim. Buraya ne koyalım? Ayı koyalım. Gördüm şurada ayı. Ha, şuraya değinmedik. Backdrops dediği yer. Bu sahne diyebiliriz. Sahneyi ayıya uyumlu bir şey yapalım. Buraya forest yazalım. Orman diyelim. Bir tane orman alalım. Orman oldu. Ayı biraz büyük kaldı. Ayıyı şöyle bir 75 yaparsam benim için daha güzel olur. Evet. Ayıyı koyduk. Şimdi Scratch'te aslında projeler bu iki nokta tarafından başlayıp bitirilir. Yeşil bayrağı aslında benim şu an buraya hiçbir şey yapmadığım kod bölümü şu an boş ama bu kodlar çalışır. Kırmızıya bastığımda durur. Dolayısıyla ben buraya bastığımda hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Gelin o zaman artık biraz harekete geçirelim ayıyı. Etkinlikler dediğimde yeşil bayrak tıklandığında ne diyor? Yeşil bayrak tıklandığında bir şey yap. Ne yap? Onu şimdi ben seçiyorum ve diyorum ki görünüşlerde. Say ne bileyim. Ayı ne der? Ayı sesini şimdi aklıma getiremedim. Merhaba diyeyim. Kaç saniye? 2 değil 3 saniye değil. Bu önemli bak. Diyor ki merhaba de 4 saniye boyunca veya 4 saniye boyunca merhaba de. Ben ne bekliyorum o zaman? Yeşil bayrağı bastığımda ayının 4 saniye boyunca merhaba demesini bekliyorum. Eğer bir hata almazsa. Basalım. Bakalım bırakacak mı merhaba demeyi, çünkü bir kuralımız var. Evet. Kod çalıştı. Bu kod hatasız bir kod. Peki gelin bir olay ortaya koyalım. Bir tane daha karakter alıyorum. Bir hayvan olsun, yarasa olsun. Yarasa zaten halihazırda buralarda oluyor olsun. Fakat ayı sonradan gelecek olsun. Birazcık ayıya böyle ittirelim, ittirelim, ittirelim. Ben şunu istiyorum. Ayı ortada yokken ormana gelsin. Yarasayı görsün. Merhaba desin. Yarasa onun merhaba dediğini görsün. O da merhaba ayı desin. Sonra konuşmalar bitsin. Bunu nasıl yapacağım? Hadi bakalım. Şimdi bu kodlar, kod kısımları, kodladığımız bölüm karakteri, figüre özeldir. Yani yarasada bu kodlar yok. Bu ayının kodları, ayının yapacağı şey bayrağı bastığında. Yarasınınkiler ayrı. Şimdi o zaman ne diyelim? Ne dedik? Bu da karşılık versin. Merhaba ayı desin dedim. Değil mi? Hemen buna bastığımda bu da ne dedim? Merhaba ayı.
Şimdi çalıştıralım. Evet, karıştı. Niye? Her şey aynı anda oldu. Ayı girmedi, ayı yapmadık. Şimdi bunları çözelim. Bu bir problem. Ne dedim? Ben bir talepte bulundum. Dedim ki ayı dışarıdan gelecek, ormana doğru gelecek, sonra yarasaya merhaba diyecek. Şimdi bunun için ayıyı başlangıçta biz bu tarafta bir yere yollayalım. Kaç olsun abi? Eksi 275 net bir sayı verelim. Y'de bakıyorum. Y'de eksi 40 olsun. Tekrar değişti değerlerim. Şimdi başlangıçta ayıyı buraya yollamam lazım. Ne yaptım? Harekete girdim. Harekette diyor ki şu şu noktaya git. Şimdi ben o zaman ne bekliyorum? Ayıyı tekrar buraya aldım kendim. Yeşil bayrağı bastığımda ayının oraya gitmesini bekliyorum. Doğru mu? Bakalım gidecek. Gitti. Tamam. Buraya kadar da kod çalışıyor. Arada bir kodu deneyin. Hani çalışıyor mu, hata var mı yok mu? Sonra bir sürü kod yazınca çalışmayınca onu çözmesi biraz zaman alıyor. Hani biliyorum, az çok yaşadım. Fakat yarasaya gitmedi. Şimdi ben yarasaya gitmesinden anladığım nedir? Hemen hemen şuralara gelmesi. Doğru mu? Kaç? Neresi olsun burası? Yalnız y'yi sabit tutmam lazım. Tamam. Şöyle diyelim. Eksi 50'ye ne diyelim? Eksi 50'ye eksi 40 noktasına gelmesini istiyorum. O zaman ne diyelim? Önce buraya gitti. Henüz merhaba demiyor. Şimdi y ekseni aynı kaldı. Move demek aslında düz ilerletiyor. Şu anda ayının baktığı yönde 10 adım gider. Dolayısıyla bir adımda x ekseninde bir noktadır bu arada. O şekilde bir matematiği vardır. Yani herhangi bir adım x ekseninde 5'e eşit falan yok. O zaman 50'ye ulaşmak için ne yapıyorum? 220 adım. Pardon, 225 adım gitmesini isteyeceğim. Ne bekliyorum? Buraya gelmesini bekliyorum. Sonra da merhaba desin. Başlattım. Bir problem var. Problem ne? Ayı geriden başlamadı. Ayı direkt buradan başladı ve merhaba dedi. Aslında gerçekler böyle değil. Gerçekte ayı buraya gitti. Ama sonra buraya geldi. Fakat bilgisayarlar arkadaşlar çok hızlı çalışır. Aşırı hızlı çalışırlar. Yani biz insanların yapabildiğinden çok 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 daha hızlı. Milyonlarca, belki milyarlarca kat daha hızlı çalışan cihazlar bunlar ve çok hızlı bir şekilde ayı önce buraya sonra buraya getirdi. Fakat ben fark edemedim bile. Çünkü dediğim gibi hızlı çalıştı. Peki nasıl engelleyeceğiz? Şöyle engelleyeceğiz. Ayı buradan buraya tek adımda gitmesin. Kaç adımda gitsin? Bunu tekrar ayırıyorum konuşma kısmını. İşte 20'şer 20'şer gitsin.
Ne yapacağım? Bir tane daha 20. Bir tane daha 20. Böyle yapabilirim değil mi? 253'e yaklaşana kadar bir sürü koyarım. Peki mantıklı mı? Yani şu an mantıklı görünüyor aslında. Evet, bu kadar koymam lazım. Fakat bazı kısa yollar var programlamada. Nedir bu? Gelin şuraya gidelim. Etkinlikler değil, kontrol. Tekrar et diyor. Bakın bunun şekli biraz farklı. Diyor ki ben üstte bir şeye bağlanabilirim. Benim altına da bir şey takabilirsin ama benim içime de bir şey takabilirsin diyor. Takalım. Dedim ki çıkardım. Move'u attım. Bunu da attım. Bunu ayırdım. Bunu koydum. Şimdi yazını okuyalım. Bu kod diyor ki benim içimdekini 10 defa tekrar et. O zaman ben bunu başlattığımda 10 defa 20 adım ileri gitmesini bekliyorum. Başlatalım. Evet. Hızlı bir şekilde ileri geldi. Peki ben bunu biraz yavaşlatmak istiyorum. Böyle gelme, daha doğal bir şey istiyorum derseniz buraya geldik. Nereye geldik? Bekle. Bir saniye çok. Bir saniye demeyelim de yarım saniye desek bakalım nasıl olacak. Evet. Ayı yavaş yavaş bir nebze daha doğal şekilde ortaya doğru geliyor. Doğru mu? Evet. Yalnız 200 kaç demiştik? Bir 5 adım daha eklememiz lazım buraya. Çünkü 200 oldu mu 75 oldu. Gerçi 20 adım da eklememiz lazım. Emin değilim. Her neyse. Tamam. Hemen hemen istediğimiz yere geliyor şimdi. Tam sayıları hatırlayamadım. Buraya kadar kod çalışıyor. Fakat başka ne sorun var? Yarasa olayın başında merhaba diyor. Ben böyle istemiyorum. Ayı gelecek, önce merhaba diyecek, sonra yarasa yanıt verecek. Şimdi kodlar yukarıdan aşağı çalışır. Önce başlangıça gitti. Tamam mı? Önce başlangıca gitti. Yürüdü. Sonra merhaba yarasa dedi. Ki 3 saniye desin. Şimdi yarasanın yanıtını nasıl buna denk getireceğiz? Hadi sayılara bakalım. Yarım saniyeyi 10 defa tekrar etti. Kaç oldu? 500 saniyesi oldu. 5 saniye geçti değil mi? 3 saniyeyi de merhaba yarasa dedi. Ettiğim sonra 8 saniye. O zaman ben yarasaya şöyle bir şey dersem. Sen bir başlangıçta bir 8 saniye bekle. Bir bekle. Sonra merhaba ayı dersen bakalım kod çalışacak. İstediğim bir senaryoya yaklaşabilecek miyiz? Ne kadar yaklaşabileceğiz?
Evet, gördüğünüz gibi kod çalıştı. Aslında basit de olsa, daha çok hani eğlence odaklı da olsa belki bir probleme çözüm bulduk. Aslında kodlamanın mantığı da bu. Sana bir talep gelir, bir işi yapan bir yazılım ortaya koyman gerekir. Biz de bunu basitçe yapmış olduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. 4 ders daha olacak. Bütün derslerde ben olmayacağım. Arkadaşlarım da bazı dersleri üstlenecek, yardımcı olacak sizlere. Fakat büyük ihtimalle tekrar görüşeceğiz. Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için umarım yardımcı olmuşumdur. Yardımcı olamadığım kısımlarda ben sizi araştırmaya yönlendiriyorum. Yani ne bileyim işte Scratch'te bir objeyi nasıl yukarı aşağı hareket ettirebilirim? İleri geri götürebilirim veyahut da kendiniz çözüm bulun. Deneyin, uğraşın. Bu şekilde öğrenilir. Tabii ki de başka kişilerden de, profesyonellerden de yardım alabilirsiniz. Daha fazla uzatmayacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.